Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kütüphanemde bulunan kitaplardan en beğendiğim kapak tasarımına sahip olanları seçeceğim. Bu tamamen benim kişisel tercihimdir. Aynı zamanda bu video eğlencesine çekilmiştir. Ciddiye alıp izlemeyebilirsiniz. Belki kitaplardan bahsederim ama çok fazla bahsedeceğimi düşünmüyorum. Daha çok kapaklarına odaklanacağım. Bazılarını okumadım çünkü. Ve bu kitaplardan yani çok fazla kitabım yok kütüphanede ama 12 tane seçtim yaklaşık. Arkadaşlar, birinci kitabımız Dönüşüm. Bunu okudum. Herkesin okuması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum zaten. Yani bunun kapak tasarımı bence çok güzel, yani çok farklı düşünülmüş. Bunu beğendim. O yüzden listeme ekledim. İkincisi bu. Açıkçası bunu farklı bir yayından okumanızı tavsiye ederim. Şöyle biraz uzak tutayım ki daha düzgün görünsün kitaplar. Bunu farklı bir yayın evinden okumanızı tavsiye ediyorum. Ama ben bunu okuyalı çok oldu. Ama bu kitap kesinlikle okunması gereken kitaplardan biri. Bizim Doğu klasiklerine ait. Ve bu kitabın tasarımını şöyle beğendim. Açıkçası çok fazla bir espri yok ama Zümrüdü Anka kuşu. Yani bence güzel verilmiş. Yoksa yani çok olağanüstü bir tasarım diyemem ama yine çizim olarak güzel bir tasarım, güzel düşünülüp koyulmuş. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Üçüncüsü bu kitabın tasarımı. Bu kitabı da okudum. Hatta bir videomda bahsetmiştim. Türk Edebiyatı'na giriş için okunabilecek kitaplar. Çok hoş kısa hikayeler var içerisinde. Bunun tasarımı çok şirin arkadaşlar bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Gayet şirin, tatlı ve içinde kedilerle ilgili bir hikaye vardı. Onunla ilgili bir tasarım yapılmış. Çok hoşuma gitti. Renklerinin ayarlamaları çok hoş. Şu yazı stili mesela şu çok hoş olmuş. Kedi vesaire, bunlar böyle çok hoş bir ortam <laughs> oluşturmuş. Bunu da beğendim o yüzden. İlk 5 hangisi olacak bakalım. Bu da bir sonraki. Bunu da yine Türk Edebiyatı ile ilgili bir okuma videomda, biraz önce söylediğim videomda bahsettim. Burada da şeyi çok sevdim. Bir çocuğun böyle, yani çizimi çok hoş olmuş. Çocuğun küçüklüğünü anlatıyor. Muallim Naci'nin kendi çocukluğunu anlatıyor burada. Burada da böyle çizim olarak çok hoş bir çizim olmuş. Kapı işte, yani renkleri çok güzel, çizim çok hoş tasarlanmış. Çocuğun böyle kapı aralığında durması falan. Merak ettiğim bir kitap bu. Ve çok farklı bir konusu var. Yine bununla öğrendiğim bir bilgi paylaşayım. James Joyce'tu galiba. Onun bir kitabından esinlenerek, yani onun tekniğini kullanarak yazmış Orhan Pamuk bu kitabı. Burada da açıkçası şeyi biliyorum, yani konuyu biliyorum. Konuya uygun bir kapak seçilmiş ve çok eski bir hava var. Onu çok güzel vermiş. Şöyle yakından göstereyim size.
Yani bunun kapak tasarımı da çok beğendim. Bu eskitilmiş hali bence çok başarılı. Bunu okudum. Balzac'ın bir romanı. Ama şunu söyleyebilirim ki size, Balzac'ı ilk kez <laughs> okumaya başlayacaksanız bu romanla başlamamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yani biraz sıkılabileceğiniz bir roman ama güzel bir konusu var. Evliliklerle kadınların, iki kadın var. Onların karakterleri çok farklı ve evlilikleriyle ilgili mektuplaşmalarından oluşuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunun tasarımı da böyle eski zaman şeylerini anımsattı bana. Eski zaman tablolarını ve o yüzden hoşuma gitti ve içeriğine de uygun olduğunu düşünüyorum. Ama hani çok mu başarılı acaba diye de düşündürmedi değil. Her kitabım bu kitap. Yani bu kitabı açıkçası çok fazla beğendiğim söylenemez. Ha, beğenmedim değil. Güzel bir kitaptı. Bu kitabı da tavsiye ederim. Hani çok çerezlik bir kitap. Ama şimdi bunun kapak tasarımına gelirsek arkadaşlar, bence kapak tasarımı başarılı. Yani çok minimal bir şekilde tasarlanmış ve dikkat çekici olduğunu düşünüyorum. Renkleri de çok güzel seçilmiş bunun. Ben bunu erteleme ile ilgili <laughs> sorunlarım olduğu için almıştım ama burada erteleme ile işlerini yürüten insanların son dakikaya bıraktıklarında işlerinde daha çok başarılı olduğunu, yani olumlu yönlerinden bahsediyor. Ertelemenin olumlu yönlerinden diyeyim. Bunu bilerek alın kitabı, benim gibi yanılmayın. Hani diyor oyalanma, savsaklama ve kaytarma rehberi. Tasarım olarak çok beğendim ve renkleri çok güzel kullanmış burada da kapak tasarımını yapan kişi. Charlie'nin Büyük Cam Asansörü. Bunun Charlie'nin Çikolata Fabrikası vardı yine. Filmini izlemediyseniz aslında onun da kitabını almak istiyordum ama alamadım. Bunu da okuyalı çok oldu sanırım, 2-3 yıl. Çok çok güzel bir kitaptı. Sanırım filmini izlediğim için bunu aldım. Hani devamı sanırım bu Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nın. Burada da çocuk kitabı kapağı zaten gördüğünüz gibi ve benim hoşuma gitti. Bilmiyorum, güzel bir şekilde verilmiş falan. Bunu okuyun yani, kesinlikle çocuklarınızı da okutabilirsiniz. Zaten yazarı çok bilinen, çocuk edebiyatında çok bilinen bir yazar ve çok hoş bir, yani hoş olduğunu düşünüyorum ama çok aşırı iyi mi derseniz onu bilemeyeceğim. Kapak tasarımı olarak, yoksa romanın kurgusu bakımından ve şeye bakımından kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Diğer bir kitabım ve ben bunu okumadım <laughs> arkadaşlar. Elimde uzun süredir bulunuyor ama gözüm korkuyor. Çünkü felsefe tarihi üzerine çok önceden aldırmıştım bu kitabı. Ama bunun kapak tasarımını da ben beğendim. Yani konunun aslına uygun bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Minimal bir tasarım ve farklı düşündürücü bir tasarım. Felsefeye uygun buldum bunu da. Bu kitabı da merak ediyorum ama bir felsefe altyapısı olmalı mı olmamalı mı onu bilemeyeceğim. Yani Felsefe altyapınız ne kadar ona göre okuyun diye hiçbir yorum yapamayacağım. Zaten okumadım, söyledim. O yüzden cesaret edemiyorum açıkçası. Bu da başarılı bulduğum kapaklardan biri. Bunu bu ay içerisinde okuyacağım ve bu kitabın kapağı. Açıkçası kırmızı balonu her yerde <laughs> kullanıyoruz simge olarak vesaire ama ben bunun çocuk eğitimiyle ilgili bir kitap olduğunu biliyorum. Ve ödül ceza sistemi zaten kapağında isminden de belli oluyor. Bunda da şeyi çok beğendim. Kırmızı balonu patlatma olayı. Yani o ana fikri çok iyi verilmiş. Konunun içeriğine ve konuya uygun bir kapak tasarımı ve çarpıcı bir kapak tasarımı ve minimal yine. O yüzden bunu da beğendim. Ve son olarak arkadaşlar tabii ki ya çok klasik olacak ama şimdi Küçük Prens'in kapak tasarımı bence çok güzel. Zaten çizimleri çok güzel biliyorsunuz. Bunu da bu ay içerisinde okudum. Zaten Küçük Prens okumadıysanız yani 7'den 70'e herkesin okuyabileceği bir kitap. Bence bunun kapak tasarımı da çok iyi. Ben öyle düşünüyorum. Yani kapak tasarımının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi elimde bulunan <laughs> bu görmüş olduğunuz yaklaşık 12 kitabı. 12 kitaptan en iyi 5 tanesini seçeceğim. Ya bu tamamen kişisel bir tercih videosu. Yani bunu işte çok biliyor, tasarımcı falan gibi bir düşünceniz olmasın. Tamamen kendi zevklerime, beğenilerime göre yapıyorum bunu. Çok anladığım da yok bu konulardan. Eğlencesine çektiğim bir video dediğim gibi. En beğendiklerimi söyleyeceğim ve bitireyim videoyu, artık uzatmayayım. Bence bu çok başarılı bir kapak tasarım. Neden? Çünkü farklı bir olay girilmiş. Yani bir böcekten bir yazıyı böceğe sığdırmışlar, <laughs> indirgemişler. Bence aşırı başarılı yani. Ben bir numaraya bunu ekliyorum. Bir numara bu. İkinci numaraya da Benim Adım Kırmızı'yı etkiliyorum. Yani kapağın genel olarak baktığınızda kapak hoşuma gitti ve bu eskitilmiş bu fotoğrafın koyulması farklı bir hava oluşturmuş. Eskilere nostaljik bir hava oluşturmuş, götürüyor sizi. Bence bu ikinci benim için. Üçüncü en iyi kapak tasarımı Küçük Prens olduğunu düşünüyorum. Bu da çok başarılı bir şekilde verilmiş. Tam bir yani çocuk kitabı diyebilir miyim bilmiyorum. Her yaşa uygun. Tabii ki de çocuklara daha çok uygun ama bu kitabı bir çocuk kitabına göre çok iyi bir kapak. Zaten iç çizimleri de çok iyi ama kapak tasarımına baktığım zaman bu beyaz renginin tercih edilmesi ve genel olarak bu kapaktaki yazı stili olsun, işte genel atmosferi bence çok başarılı. Bu da 3 numara benim için. 4 numaraya küçük şeyleri koyuyorum. Neden? Neden derseniz bence çok hoş bir tasarımı var. 4 numaraya bunu koyuyorum. Genel olarak kompozisyonu, yazı stili ve bu çok şirin bir tasarımı var. İlgi çekici aynı zamanda. 4 numaraya bunu koyuyorum. İkisini de okumadım henüz ve Kırmızı balon çok klişe bence. Tamam, çok hoş bir tasarımı var ama ben bunu seçiyorum arkadaşlar. 5 numarada bu. Neden bu? Bence yani bu dairelere baktığınızda sizi bir düşündürdüğünü düşünüyorum. Yani daireleri niye vermiş? Yani araştırma, sorgulama bunları çağrıştırıyor. Ya da ne çağrıştırıyor bende? Felsefeye bence çok uygun olduğunu düşünüyorum ben bu tasarımın. Yazı stilleri de aynı şekilde güzel. Ben 5.'yi bunu seçiyorum. O zaman saçma ve gereksiz bulabilirsiniz videoyu ama dediğim gibi tamamen eğlencesine çekilmiştir.
Çok sıra.
Siz de en beğendiğiniz, bence en iyisi bu dediğiniz tasarımları yazabilirsiniz. Ya da bence ilk 5'e şunlar girmeliydi bana göre dediğiniz tasarımları yorumlara bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.